Şimdi bu eve geldim. Yavaş yavaş yürüyeceğim içeride. Bebek kokusu var. O bebek içeride, o bebeği alma. Şimdi yavaş yavaş gideyim o bebeği alayım içeriden. O bebek çok güzel. Sesi içeriden geliyor, bebek kokusu çok güzel. Buradan bebek kokusu geliyor. E, şşş, şşş, ses çıkarmayın. Şimdi içeride başında onun ablası var galiba bebeğin başında. Bebeğin başından onu almam lazım. Şimdi onu kandıracağım. Ama nasıl kandıracağım onu? Ha buldum. Bekle beni, şimdi kandıracağım seni. Şimdi kandıracağım seni. Şimdi masalın. Masalın en sevdiği cipsi buldum, onu çağıracağım şimdi. Hemen gizlice buradan saklanıp hemen gideceğim, bebeği alacağım oradan. Şimdi cipsini buraya koyalım. Buraya koyduk cipsi. Şimdi içeri gidip saklanayım. Şimdi yavaşça içeriye yürüyelim, yavaşça gidelim, saklanacağım şimdi. Masal, sana cips aldım, odamda cips var, hemen gel onu ye.
Cips mi? Ben çok severim. Ay bir yöntem lazım kardeşim. Burada tek başına kalamaz. Benim kamerayla bir minyonum var. Onun içinde gözünde kamera var. Hemen telefonu uygulayayım. Onu böyle koyayım. Kardeşime bakabilir. Gözüküyor. Hemen şimdi gideyim kardeşime baka baka.
<laughs> Kandırdım onu, gitti. Gitti şimdi. Şimdi ben böyle gireyim hemen. Onu kardeşini kaçırayım hemen. Evet, kaçırayım. Kaçırayım hemen.
Kardeşim.
Ya buraya. Lan geldi. Kamera yakalandı. Oh, oh, kaç buradan, kaç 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 kaç. Kamerada yakalandık yakalandık, kaç kaç kaç.
Kardeşimi kurtardım. Mama evimize gelmiş.
Ya benim şimdi masalın elinden almam lazım. O bebeği bebek. Ben bebek istiyorum. Çok seviyorum bebekleri. Kukuları çok güzel oluyor. O bebeği kaçırmam gerekiyor benim. Şimdi bebeği kaçırmam lazım ama nasıl? Aa buldum. Şşş, ses çıkarmayın. Onu kandıracağım şimdi. Masalı kandıracağım şimdi. Şşş, ses çıkarmayın. Şşş, masanın arkası benim. Şşş, kaç bak. Şuradan oyuncak bebeği alayım. Hemen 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 hemen. Şimdi çok güzel bir şey yapacağım. Masala bunu kardeşim bunu diye yutturacağım. Ama ilk önce bunu güzel bir giydirmem lazım, dur. Şunu giydireyim ona. Şimdi bunu güzelce giydirelim. Şimdi bunu giydirdim. Şimdi masal kaçtığı anda, böyle kardeşin yanından uzaklaştı anda, masalı bu seni kardeşin yerine koyacağım yatağa ve masalı kandıracağım.
Çok Sonra ben su içmeye gidiyorum.
Ah, fırsat mı fırsat? Masal hiç mi gitti? Dur şunu şuraya koyayım, kardeşini kaçırayım dur. Dur koşacağım. Dur kardeşi şimdi ne yapacağım biliyorsunuz? Bunu alıyorum, kaçıracağım masal kardeşini kaçıramayacağım. Masal kardeşini kaçırıyorum. Masal kardeşini kaçırıyorum. Masal. Masal kardeşi. Masal kardeşini oraya bıraktım. Masal git kardeşini al git. Hold. Hold up. Ma o i. Ay masalı kilitledim. Masalı kilitledim. Gerçek kardeşi şimdi bana kaldı. Masalın gerçek kardeşi bana kaldı. Ya şimdi ki şimdi onu yiyeceğim.
Kardeşimi bulmam gerek acil. Kardeşim burada da yok. Aa, ben ona da şaka yapabilirim. Bence onun verdiği bebeği odamdan alayım. Hemen ona da şaka yapayım. Ablamla al sana bebek getireyim, yapayım. Bitsin. O da e, alsın evine gitsin. Kardeşim de burada kalsın.
Şimdi masalı kardeşini kaçırayım buradan. Alayım gideyim. Alayım bu. Efendim. Efendim burada burada. Kimse burada yok. Ahmet mi yiyeceğim bebek? Neredesin? El sana gerçek bebek. Gerçek bebek mi? Evet. Bu gerçek bebek. O çok tatlı. Çok beğendim ben bu bebeği. İyi ben bunu aldım gidiyorum tamam. Çok beğendim ben bunu.
Ben de doğmuşum kardeşimi aldım.
Bu çok güzel ya. Gerçek bebeğimle benziyor ha. Güzel neyse ben bunu ben bunu biraz kullanayım. Sonra gelirim gerçekten tekrar kaçırmaya. Gerçek bebek kaçırayım. Gerçek gerçek bebeğe de bakmak çok zor ya. Hep emmek istiyor, ağlıyor, ediyor. Çok zor ya gerçek bebeğe bakmak. En güzel böyle oyuncak bebeğe bakmak.